إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد لينذر من كان حيا ويحق القول على
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور.
Kardeşimize son görevimizi yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu merhuma rahmet eylesin. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Sakarya'mızda elim bir kaza meydana geldi. Bu kazada şehit olan Muhammed Çanakçı, Muhammed kardeşimiz için, Muhammed kardeşimizi halu hayatta iken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz?
Namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, ev kişinin
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için.
Arkadaşlar neden gidiyorlar ya? Ne gerek vardı?
Arkadaşlar bir yol açın, yol açın. Pardon. Müsaade edin arkadaşlar. Pardon.